Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ablamla birlikte Kizu Kenji oynuyorum. Bir kez şey gelmişti, bu kostümsüz vardı. Şey vardı. Hiper şarj kostümü.
O mu geldi?
Onunla oynamıştık. Şöyle şu Cadılar Bayramı boss'u.
Dur.
Şimdi oyuna başlayacak. Arkadaşlar bende şey çıktı. Spike. Görünüyor zaten şey. Şurada. Şurada. Aa, Spike. Kostümler de güzelmiş biraz.
Evet.
Kostümler. Ama bu biraz saçma gibi. Kizu Kenji.
Yok.
Aynı saf altın Kenji gibi. Sanki saf altın boyatmışlar. İkizi saf boyatmışlar. Arkadaşlar boyatmışlar gibi. Acaba boyası geç. Sanki boyatmışlar gibi.
Çok zor.
Benimki şey çılgın.
Yok, zor.
Benimki çılgın ama. Aa, zormuş. Burada zor yazıyor. Çılgındı. Arkadaşlar çılgındaydı.
Öldün mü?
Hayır. Doğum yeri. Doğma yeri. Arkadaşlar şuraya geçsek şuraya. Oraya gitseydik. Şu taraf. Şu boşluğa geçseydik çok iyi olurdu. Ev var. Çok iyi evin içine girebilseydik. Arkadaşlar aynı o şey gibi. O diğersin hani bir tane bundan aynısı gelmiş ya. O aynısı. Ama bu daha fazla atış atıyor. Daha fazla şey atıyor. Güzel tabii az. Keşke Spike alsa. Arkadaşlar ablam Spike yerine ablam Leon aldı. Bir de benden şeytan hediyesinden şey çıkmış. Şey. Search. Şeytan sırtı hediyesi. Ben çok sevinmiştim. Havaları uçuyorum.
Hani bir kutu var ya. <clears throat> Arkadaşlar hani bir tane Mine kutusu değil. Zigi gelmedi tabi. Mine kutusu değil. Hani bir tane safre sürpriz kutusu vardı ya.
Onda.
Onda 5 mi yazdı 6 mı yazdı, ablamda Cordelius çıktı.
Ha, ondan değil.
Onda çıkmış ya, hatırlamadın mı? Ondaydı. Arkadaşlar o muydu?
Ölüyor.
Fazla hatırlamıyorum. 5 yazmış gibiydi. Ben öldürdüm. Şimdi arkadaşlar şeyi açıyorum.
Ne?
Aa, niye şey gelmedi? Arkadaşlar şey gelmedi, şeker.
Şeker bende geldi.
Gelse şimdi açarım. Arkadaşlar halen bir bozuk var oyunda. <laughs> Şu Şahin yorumlara yazmıştı. <coughs> O Şahin bir kez bize ilk yazan kişi yorumları. Hani biz demiştik ya.
O değil.
Böyle savaşalım, vs atalım.
Hadi,
Ben seçim ki vs atalım diye.
Pearl.
Demiştik ya.
Frank.
Bir tane şeyde kısa videolarda.
Hadi.
Onu. İlk Şahin geldi o yüzden.
Ne kadar imkansız mı?
İmkansız. Arkadaşlar bir kez bir tane videoda kolay basit. O bu ne? Daha çok kötü.
8,
Frank daha kötü.
Ama şey
Sonuçta karakter. İyi, güzel, ultisi güzel ama. Ultiyi boşaltma. Ben. Bak Kenji'nin küçüğü geldi. Kenji'nin kardeşi. Kuzeni olabilir. Hayır.
Kaçalım.
Ama of ya, korumaya almasaydı yani kalkan. Kaç vuruyor ya?
Ultim doldu.
Kaç vuruyor bir deneyim. Bakalım bir deneyim kaç vuruyor. Kaç vuruyor? Evet, değmiyor. Hadi değil.
Koray ultim.
Arkadaşlar değmiyor. Değmiyor ki. Karnım ağrıyor.
Benim kafamda bir şey mi var?
Koray bunlar hep senin taklidi.
Ben kafama kapşon takmışım arkadaşlar.
Aa, küçük.
İkizi kardeşi Kenji'nin. Kenji'nin şeyi sınıf arkadaşı. Uy. Karnım çok ağrıyor.
Koray
Acaba çekmesem mi? Dayanayım ya.
ya ne oldu? Kanla üşüyorsun.
Bilmiyorum. Dur gel kulağına bir şey söyleyeceğim.
Kime?
Seni. Arkadaşlar ayıp bir şey.
Ne ayıbı? Ne? O ayıp mı? Komik bir şey söylemek.
Ne söyledim? Söyleyeceğim ayıp. Ayıp.
Komik de o. Niye ayıbı?
Ayıp. Ayıp.
Karıştırıyorsun.
Hayır kendinin kuzeni ya. Beni öldürmeye çalışıyor.
Koray her zaman gibi yalanları.
Beni kovalıyor. Yakalamacı oynuyoruz.
Sen mi öldün?
Evet.
Şu anda kim ne istiyorsun?
Sakın ölmeyin ha. Sen kaç o ölür belki.
İkisi de öldü. İkisi de öldü.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hayır, bu benim yanıma geliyor. La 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 la. Koray burada sıkıştı.
Uy ulti çok güzel.
Kime?
Çok iyi attı. Yerimden kıpıldamıyorum. Bu benden hızlı geliyor. 180 şimdi beni öldürdü.
O kadar çok
Arkadaşlar ekran kasıyor.
ne geldi?
Ne oluyor? Ekran kasıyor.
O demek
Arkadaşlar burada internet çekmiyor. Kendi kendine atış. Arkadaşlar ne oluyor?
O kadar çok uzaktayız. Ne oldu?
Şey akşam olmaz, sabah olacak birazdan. Belki ama.
Diğeri daha zordu.
Hayır hayır hayır.
Ekran kasa kasa oynadı.
Çok fazla şeyle ateş ediyordu.
Of, niye gelmiyor bu şeker?
Ender.
Arkadaşlar şeker gelmiyor. Şu şeker, sen neredesin? Çılgında mısın?
Evet aynen.
Tamam. Belki şimdi.
Ustadayım. Çılgına geç.
Of,
Yo, ustaya geç.
Hayır, search değil. Byron. Colt da olabilir. Dynamite de olabilir.
Bu durduruyor değil mi?
Şu. O değil.
Yalan söyleme.
O, bu yemin ederim.
Böyle attığımızı durduruyor değil mi?
Hı hı. Tamam.
Yalan söyleme.
Yemin ederim. Al hadi. Korkma. Şaka şaka. Arkadaşlar ekran gitti. Yani şey gitti diyorum ya. Kamera gitti. Ablam kapattı kamerayı. Niye?
Bilmiyorum ki elimdeydi. Boş ver, boş ver.
Tamam kalsın arkadaşlar. El çekirge mi? Çok değişik.
Hadi hazırım.
Dur ya, ben hangi karakteri seçsem ya? Ben Colt'u seçeceğim. <laughs>
Video.
Yarısını versene.
Dur, başladım.
Arkadaşlar bir kez ben bu videoyu çekmişim. Küçük evimde bir saat kalmadı.
Onu
Ama o en komik yer bir saat sonra. Bir de şey, hani o yastığı telefona atmıştım ya, düşmüş. Arkadaşlar çok pardon. Şakacıktan oldu. Yani şey şakacıktan.
yanlışlıkla.
Bir de gülüyordum. <laughs> Ya ekran kasa kasa.
O videoyu da ben çektim.
Doğru. Bir de ablam sakız çiğniyordu tabii.
<laughs>
<laughs> Çikurtada çikurtada.
Sonra
Böyle. <laughs> Ses geliyordu.
olabilir.
Ben sonra o Frank sandım.
Frank var mı var?
Durduruyor mu?
Hı hı.
Onlardan mı denir o küçük robotlardan?
Hayır. Hayır, Kenji geliyor.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Oo, öldüm o küçük Kenji'nin. Oha, buraya nasıl geldi? Oraya nasıl geldi? Öldü mü?
Hayır, bu Frank öldü.
Belki de ölmez.
İsmi ne bu?
Göremiyorum ki, bekleme süresi var. Bakalım şimdi. Bu ne bu? Bu Korece mi? Bilmiyorum, bu başka isimli. Bu başka şeydi.
Rusça.
Rusça mı? Bir sürü ulti. Bir sürü ulti attım. 6 tane ateş. Çünkü şunu kıralım. Az önce ultinin yarısını attım ama yarısı da boşa gitti.
Ulti atışına kaçtım. Buraya kesin Kenji gönderiyor.
Ulti acaba o küçükler ne de aslında?
Küçük Kenji.
O küçük Kenji değil. Bir kez ben bir tane YouTube'da görmüştüm. YouTube'da böyle bir tane adam çekiyordu. Bir tane adam mı? Şey mi? Bir tane adam çekiyordu. Şey vardı.
Ben öleceğim bu arada.
Neydi ya?
Ultimi yanlış yere attım.
Bir tane adam Kenji'nin o robotların öldürdüğünü izlemiştim. Of of, kaçma gerek.
Kaç? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bu kendi kendine atsaydı çok iyi olurdu. Ama ben nereye göstersem?
O nereye gitti?
Orada kalsın hapishanede. Çok iyi ya. Değil mi?
Evet.
Hapishanede kaldı. Biz onu öldürelim. Gidemiyor. Aa of ya, keşke orada sıkışsa.
Oha, beni takip etti.
Sıkışsaydı çok. Aa bu ne? Ne olmuş ona?
Nerede?
Bir şey olmuş. Bir şey yemiş.
Bu beni takip etti.
Bir şey olmuş. Sapsarı. Aynı o küçük arkadaşımın gibi gözleri sarı. Minik arkadaş. Kaçın. Kaç. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Kaç kaç. 5, 4, 3, 2, 1. Geldim.
Hadi 8 kaldı. Oha bu ne hızlı koşuyor.
Aa, Koray yardım et.
Of ya öldüm ya. Keşke ölmesem.
Bu ölecek.
Hayır Allah'ım inşallah ölmez. Allah'ım inşallah ölmez. Kaç kaç kaç. Mı Rusyalı.
5, 4, 3, 2, 1.
1 1.
Geldim.
Geldim. Vur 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 vur. Oh. Saniye kalmıştı.
1000 tane kredi XP.
Of ya.
O ne?
O neydi? Ödüm kopuyor. Şey mi? Sen ustasısın. Yoksa şeyde misin?
Dur bakayım.
Çılgında mısın?
Çılgına geçtim.
Yes. Oh sırtım ağrıdı ya. O kadar eğilerek oynadım.
Hangi savaşçıyı seçeyim? Edgar'ı seçeceğim.
Ben Edgar seçeceğim.
Al seç.
Hayır seçmeyeceğim ya da. Arkadaşlar ben Piper'ı açıyorum. B ile Pam.
Az kaldı.
Pam'in de şeyi yok. Hiper şarjı.
Ben Tara'yı.
Ben o zaman Pam'in hiper şarjını yapsaydım. Şöyle Pam'in atışlarını böyle hiper şarjlı ulti olursaydı. Böyle Pam'in hani o güç şeyi var ya, bir tane can var.
Tamam çok konuşma başla.
Ultisi can var ya.
İki tane Brock.
O yana mesela bir insan gelip o güç şeyini öldürse o Pam'in şeyini atar.
Aynı Brock değil.
Şeyini atışını atar.
Bu benim taktiğim.
İnşallah. Oo bu ne? Bunun kafası mı büyümüştü? Kafası mı büyüdü yoksa ben mi öyle gördüm?
Normal.
Evde birisi mi var?
Şimdi annem de babam.
Tek annen mi?
Dur ben gidip geleceğim.
Bana su geçsen. Kaba. Narin. Arkadaşlar ben 3'e gidiyorum. Of ablam oynasın ya. Öldü.
Abla çok ses geliyor. Of ya, yenildik yenildik.
Öldün mü? Ha.
Sen olmadın ya. Sen.
Şimdi videoyu durdurup sonra kazan. Canım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer ona like demiştim işte, boş verin siz.
Bize sürpriz
Şey devamı geldiyse, devamı gelmek istiyorsa like, abone olup ve like atın.
Gel.
Bir de bildirimleri açın. Bir de paylaşın tabii. Şey bir de goodbye.
Görüşürüz. Bye.
Görüşürüz.